Yeni Müslüman olan birisi. Bir şey öğrenmiş ama. Biri hapşırınca, aksırınca elhamdülillah demeli. Bu bir sünnet. Yani Allah'a hamdolsun. Çünkü nefes almak hamdi gerektirir. Almazsanız ölürsünüz. Verirken veremezseniz ölürsünüz. İkbal der ya, nefes alırken beni öldüren, nefes verirken dirilten Allah'a hamdolsun diye. Her nefes alışverişimizde iki defa ölümün kıyısından dönmüyor muyuz? Alamazsak, veremezsek. Bu nedenle elhamdülillah'a diyene yerhamukallah, Allah sana merhamet etsin, seni güzel etsin demek sünnettir. Sahabi bunu duymuş, öğrenmiş bunu. Namazdalar. Namazı sevgi sultanı kıldırıyor Hazreti Peygamber. Derken cemaatin içinde namaz esnasında biri hapşırır. Bizim yeni Müslüman olan kardeşimiz o hapşırınca bağırıp der ki yerhamukallah, namazın içinde. Allah sana merhamet etsin diye. Olmayacak bir şey. Namazda konuşma olur mu? Bilmiyor ki. Yeni gelmiş. Taze daha taze. İmanı taze. Rahmeti taze. Kim bilir nereden gelmiş? Kim bilir hangi kültürden İslam'ın rahmet kucağına düşmüş? Yerhamukallah deyince cami içindeki cemaatin kendisine ters ters bak, bakmaya başladıklarını görür göz ucuyla. İnsanlar ona böyle göz ucuyla ters ters bakınca yanlış yaptığının farkında ama neyi yanlış yaptığını da bilmiyor. Döner cemaate der ki ne oluyor size der. Ne yapıyorsunuz siz? Ne yaptık yani, hata mı ettik? Namazın içinde konuşmaya başlıyor. <laughs> Önde Resulullah namaz kıldırıyor. Cemaat orada, bizim yeni Müslüman normal hayattaki gibi kızıyor, gürlüyor. Bu sefer cemaat Subhanallah, Subhanallah. Namazda biri hata ederse denir ya Subhanallah. Uyarılır yani. Sub- Subhanallah kelimesi bir dua kelimesi olduğu için dünya sözü sayılmıyor. Namazı bozan bir şey değil. Subhanallah. Dikkat et, konuşma. Adam susar. Namaz biter.
Namaz bitince bütün gözler adamın üzerinde. Adam tedirgin, korkuyor. Biraz sonra ne olacak? Hazreti Nebi döner, Resulullah. Hazreti Muhammed Mustafa döner, salat ve selam ona olsun. Demin ki arkadaş nerede der, namazda konuşan. Kalktım diyor ama tedirgin kalktım. Yeni Müslüman olmuş ya. Hazreti Peygamber'i tanımıyor ya. Hep kınayan insanları gördü ya. Fakirliğinden dolayı küçük gören insanları gördü ya hep. Örselendi ya hep. Nebi'yi tanımıyor. Acaba Resulullah ne diyecek ona? Bilmiyor. Kalktım diyor. Hazreti Peygamber'in yanına gittim yavaş yavaş. Dedi ki gel otur buraya. Gel otur. Ben oturunca bana daha yanaş dedi. Yanaştım. Dizini dizime değdirdi. Rahatlayayım diye. Dedi ki arkadaş dedi. Namaz ibadettir dedi. Allah kelamı okunur orada. Yani ayetler okunur. Dünya sözü orada olmaz dedi. Sen namazda konuşma dedi. Bak sen dedi söyledin bir şeyler. Tamam mı dedi. Hadi Allah sana rahmet etsin. Allah sana merhamet etsin. Allah senin amelini düzeltsin. Sırtını sıvazladı. Gidebilirsin dedi. Yeni gelene, yeni götürülene. Giderken öylesine gidiyordu ki, doğrudur, unutulmayacaktı. Kimse unutmayacaktı Nebi'nin bu rahmet dokunuşunu. Sonraki yıllarda olgunlaşan bir sahabi olarak karşımıza çıkacak olan bu insan diyecektir ki, Allah Muhammed Mustafa'ya rahmet etsin. O ne güzel bir öğretmendi, ne güzel bir eğitimciydi. Vallahi o gün bana dokunurken kırmadı beni, bağırmadı bana, bana darılmadı, beni sövmedi, beni kovmadı da. O ne güzel bir öğretmendi, ne güzel bir eğitimciydi.
Pedagojik formasyon diyoruz. Aslında bütün bunları iyi bilmeli değil miyiz? İnsanı kırmamak, insanı örselememek, merhametin kapılarını açmak, sevda yüklemek, öğretirken Cebrail mesleği olduğunu bilmek değil mi? Öğretmenlik ne kadar kutsidir. Cebrail mesleği değil mi? Şu bizim yapmaya çalıştığımız, gayret etmeye çalıştığımız, gayret ettiğimiz ne kadar kutsi bir iş değil mi? Allah'ın hükümlerini, Allah'ın emirlerini, Nebi'nin o güzel ahlakını Allah'ın emrettiği gibi iletmek ne kadar büyük bir zorluk, ne kadar vebal, ne kadar tetikte yürüyoruz. Aman ha, yanlış bir kelime çıkmasın dudaklarımızdan. Çünkü bu dudaklar sorulacak mahşer gününde. Denilecek ki gel bakayım, benim dinim, dinimi anlatırken ne anlattın? Allah için mi, kendin için mi anlattın? Yüreğin temiz miydi konuşurken? Ya babalar sizlere, ya anneler sizlere. Hep bize sorulmayacak mı? Eğitirken ne için eğitin? Allah için mi eğittin? Şahsi menfaatleri için mi? Hep sorulacak bize. Merhametli olmak, merhameti kuşanmak, sevginin yollarını açmak, açmaya gayret etmek, yürümek oradan, düşseniz kalksanız da bir şey yapabilmek, yapmaya gayret etmek, karınca misali. Meşhur sözdür. Gidemezsin, varamazsın, varamazsam da yolunda ölemez miyim? Bunu söyleyebilmek. Böyle Ramazan ayındayız. Adamın biri Resulullah'ın yanına girdi. Dedi ki ya Resulallah, ben dedi Ramazan ayının gündüzünde oruçluyken, niyetlenmişken eşimle yakınlaştım. Gerçek bir yakınlık. Ne yapmam gerekir? Çünkü bundan dolayı altmış artı bir gerekir. altmış artı birin kefaret orucunun gerektiği bu olayda ortaya çıkıyor. Meşhur bir hadis.
Hazreti Peygamber buyurdu ki bir köle azat et. İslam köleliği peyderpey kaldırıyor. Birçok manevi ve maddi suçun cezası olarak köle azadı diyor. Köleci zihniyeti sorgulayarak insanlar kendi eliyle kaldırsın diye. Direkt bir emirle değil, insanlar çirkinliğini anlayıp kaldırsın diye. Kademe kademe. Köle azat et. Adam dedi ki ya Resulallah, köle azat edecek halim yok. Param yok ki benim. Ben nasıl köle azat edeyim? Rahmet önderi dediler ki o zaman iki ay üst üste oruç tut. Adam dedi ya Resulallah, benim başıma bu felaket oruçtan geldi zaten. Bir güne sabredemedim. Bir günden dolayı bu felaketi işledim ben. Ben altmış gün nasıl tutayım ey Allah'ın nebisi? Nebi kırılmıyordu. Nebi darılmıyordu. altmış fakir doyur. Döndü. Vallahi dedi, altmış fakir doyuracak gücüm yok ya Resulallah. Bu şehrin en garibi, en garibanı benim. Ben nasıl fakir doyurayım ya Nebi? İmkanım yok ki. Resulullah'ın gösterdiği bütün yolları tıkıyor. Ama şu aziz dine bakın. Şu şerefli dine bakın ki git buradan, hadi git. Böyle Müslümanlık mı olur? Ne biçim Müslümansın demiyor, kırmıyor. Rahmet önderi engin bir hoşgörüyle. Dinde zorlama yok. Bu ayet iki türlü anlaşılır ya. Dine adam sokmada zorlayamazsın bir Yahudi Hristiyanı. Hayır. Hür iradesiyle. İki, dinin içinde zorlama yok. Allah bir çıkış kapısı gösterir. Hazreti Peygamber sustu biraz. Derken bir adam elinde iki sepet hurmayla geldi. Resulullah'ın yanına, ya Resulallah dedi, bizim bahçemizden bu hurmalar. Siz nasıl isterseniz size hediyemizdir bu. Allah Nebisi kabul ederler mi hurmamızı? Hazreti Peygamber hurma konunca yere, deminki adam nerede dedi. Şu Ramazan ayı ile ilgili soru soran adam.
Bakın demedi ki ona, be adam, Ramazan'da oruçtasın. Ne işin var senin, yakınlaşıyorsun. Nefsine hakim olamadın mı? Beşerdir, insandır. Mağlup olmuş olabilir. Latif bir dille, kınamadan düzeltmek, bizde olmayan, onda olan bir özellik. Bazen biz insanların dini yaşamamasından şikayet ederiz. Suç sadece insanlarda mı acaba? Yoksa onlara güzel yol gösteremeyen bizler de bunun ortağı mıyız acaba? Ben inanıyorum ki herkesin yüreğinde mutlaka bir Allah Resul sevgisi vardır. Siz düzgün ulaşırsanız yürekler açılır. Çünkü Allah herkesin yüreğine iman koymuştur. İman gücü koymasaydı Rabbim imtihan yapmazdı. Peygamber göndermezdi. Yüreğine iman olmayan herkesin yüreğine iman girer. Yeter ki niyeti iyi olsun. Yeter ki Rabbini bilsin. Yeter ki anlatanlar doğru anlatsınlar. Demin ki adam nerede? Buradayım ya Resulallah. Gel bakayım dedi. Buyur ey Allah Nebisi. Al dedi. Şu hurmayı al. Götür altmış kişiye dağıt. Hurma hurma. Dağıt altmış kişiye. Rabbim seni affetsin. Bir de, bir daha öyle bir şey yapma. Nebi yol gösteriyor da bakın ki adam dönüyor. Belki çaresiz. Belki rahmetin sınırlarını zorluyor, bilmiyorum. Dönüyor diyor ki, ey Allah'ın Nebisi, Allah'a yemin ederim ki şu Medine toprağında benden daha gariban bir adam yok. Yani ne demek? Kime dağıtayım? Ben muhtacım. Sahabi diyorlar ki o an Resulullah'a baktık. Mübarek dişleri görünecekçesine gülümsüyordu. Gülüyordu. Resulullah. Demek ki öyle diyordu. Medine'de senden daha fakir yok. Yok ya Resulallah. Benden daha garibanı yok. İyi peki peki. Götür ye hadi bakayım. Afiyet olsun, götür ye.
Ey sevgili, bağlara vurgun düştü, gönüller vurgun yedi, gönüller figan yedi, ayrılık düştü. Sen bir kardelen gibi çıktığında Mekke'nin insanları rahmetten nedenli uzaklardı. Evet evet doğrudur. Tarih de şahidimizdir ki kadın insan değildi, insan sayılmıyordu. Doğrudur, doğrudur. Babalar kızlarını gömüyorlardı. Kızlar düşüyorlardı toprağa diri diri. Bağıra bağıra nefessiz kalıyorlardı. Ey Nebi! Putlara kurbanlar adanıyordu. Köleler insan değillerdi, seçemezlerdi, yürüyemezlerdi. Merhamet uzaktı. Gece baskınlarında insanlar paramparça ediliyordu. Sonra bir gün dediler ki, kendisine vahiy geldi. Sonra bir gün sen konuştun. Sen konuşunca kainat bir güzel oldu. Şebnemler açtı. Başaklar rahmet saçtı. Karanlıklar, bulutlar bir anda sıyrıldı. Bir mahşeri rahmet, aydınlık çıkıverdi. Gönüller güzel oldu. Ey Nebi, sen varken, sen varken ey Nebi, Bilal'ın varken, sen varken ey Nebi, Ömer'in varken, sen varken ey Nebi, Ali'nin varken, Allah tümünden razı olsun. Sen varken, şefkat varken.